Selamünaleyküm gençler, ne yapıyorsunuz? Yeni bir oyun videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Korku oyunu çekeceğimi söylemiştim arkadaşlar. Bayağı oyun aradım. Oyun ararken yani güzel bir oyun çekeyim, yani emeğini vereyim diye mahvoldum. Neyse arkadaşlar, iki video attım şeyime. Oyun videosu attım YouTube kanalıma. Neydi oyunun adı lan? Çektiğim oyunun adı hatırlamıyorum. Şahin Topçuoğlu yazıp girip abone şeyime YouTube kanalıma izleyebilirsiniz. Zaten videoların orada şey var. Abone olmayı unutmayın ha. Beğenmeyi de unutmayın, bak emek veriyorum. Bu da arkadaşlar şimdi çekeceğim 10 dakikalık video çekeceğim. Bu video şey, bir dakika. Bu oyunun adı da The Trigger, bilirsiniz zaten. Bu bilgisayarda oynanan oyunda. Yani bilgisayarda da oynanıyor. The Trigger 1 bu. İkisini oynadım ben. Birini bunu da oynamış olabilirim de hatırlamıyorum. Neyse uzatma yani. Zombi falan öldürüyoruz işte. Hadi bakalım. Hareket ediyoruz. Oğlum burasının böyle ışıkları ürkütücü zaten. Bunu patlat herhalde. Bu bitti. Aa, zombi gelseydi ne olacaktı lan? Niye patlattın? Ha bak, dedektör şeyi kırmızı şey veriyor, zombi geliyor galiba. Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Adi şerefsiz, gel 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 gel. Amına koydu. Şunu patlatayım da. Onun üstüne ateş etmedim, gene patladı ama. Senin ananı sikerim. Amına koydum, patladı. Adi ödüm patladı oğlum. Arkadaşlar affedersiniz, videoda küfür ediyorum ha. Şunu şey yapmayın yani. Ben, biraz sinir var bende. Ondan. He Allah. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Ha? He oğlum. Tamam bir dakika. Geliyorum. <coughs> Arkadaşlar çok affedersiniz de. Ay. Halam yemek getirmiş, onu aldım. Çok hiç kusura bakmayın ya. Çok affedersiniz. Bir şey yaptım ama şimdi şey yapacağım ya. Eh be Allah, sırası mıydı şimdi ya? Neyse. Tamam, oynayacağız oynayacağız.
Şimdi arkadaşlar biz buradan gidelim de. Ananı gitme gitme, dur gitme. Gitme oğlum, gitme lan. Gitme. Devam. Üşüdüm ben. Hadi bakalım. Bir şey olmasın lan. Ha, birinci bölüm bitti galiba. Oyun güzel ama ha. Bunu bilgisayarda da oynayabilirsiniz. Bilgisayar oyununda şeye de geçiyor arkadaşlar bu. Oo iyi. 280 lira para verdik. Arkadaşlar sen kimsin ben? Bizim komutan mısın? Bu iş. Oğlum ben bir şey almak istemiyorum lan. Bu ne ki? Sargı üzeri. Al bakalım. Oha 650 lira lan. Neyse ya. Ha, para kazandık. Allah razı olsun aga. 730 liram oldu. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Neyse para çık ya. Nereye, buraya mı gideceğiz? Oğlum aynı yer değil mi lan burası? Yok ya. Neyse git yürü bakalım. E aynı yer burası oğlum. Yine mi başlayacağız lan buraya? Neyse yürü bakalım. Belki aynı yerden ama başka bir yere gideriz oradan. Ha değil. Ha burada ordumuz yerde şey yapacağız. Gel gel. Pislik herifler. Ah kurşun. Yarrağı yedik. Tövbe tövbe. Ah! Tam terörist oldum ben. Ah! Oğlum öldürürüm lan hepinizi. Ben BBC 22'yim. 25 lira kazandık. Allah razı bereket versin. Kafadan vurdum da para kazanıyoruz galiba. Ya bomba falan yok mu? Bomba atarım ben ya. Çok geri oldum. Yalnız kurşun biterse yapıyoruz. Allah koydu. Yaklaş lan biraz. Ha böyle yapıyoruz böyle sen. Aa! Geberin lan. Aa 73 tane kurşunu kaldı, yarrağı yedik. Tövbe tövbe. Oğlum nereye ateş ediyor? Salak herif. 70 tane kaldı.
Bitti mi? İyi ya. Ölmeden bitirdik. Bölümleri kısa ya, biraz uzun olsa bölümleri iyi olacak da. Ay dur, kamerayı kapatıyorum. Olsun. Bir şey olmaz. 365 lira verdim. Bereket versin. Oo, 1095 liramız oldu. Oo, silaha bak. İnşallah bize mi verdi lan bunu? Kanka benim var ne ya bunu? Hayır vermemiş. Ne oldu oğlum? Lan git. Reklama girdi, affedersiniz arkadaşlar. Allah kahretsin ya, reklama girdi. <laughs> Bir dakika çıkıyorum hemen. Allah seni kahretsin reklam. Oğlum git lan. Ya. Videoyu mahvetti. Bir geri çık. Bir dakika şu şeyi alayım da. Oğlum git, Allah'ını seversen git. Ya Allah seni kahretsin ya. Videoyu mahvettin ya. Ya abicim. Arkadaşlar neyse ben videoyu burada bitireyim de bu bize oyun oynatmayacak yoksa. Bunu da atacağım şeye. YouTube kanalıma. İzlerseniz hoşçakalın, sizi seviyorum.